Hande Hanım nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor hayat?
Harika, çok güzel gidiyor.
Bahar geldi.
Evet, bahar geldi. Havalar çok güzel.
Siz de görüyoruz böyle renkli renkli.
<chuckles> Evet, şey, baharın geldiği beyaz ayakkabılarımdan belli oluyor.
<laughs> Ama Bağcı şey, yeni bir projedesiniz A T V'de.
<laughs> Evet, evet, yeni başladı. Pazar günleri, eee, yayınlanıyor A T V'de. Bu, bu hafta dördüncü bölüm yayınlanacak. Reytinglerimiz harika geldi. O yüzden çok mutluyum.
Adını da söyleyelim bari.
Adı Sevgi.
Adı Sevgi. Yani dram mı, nasıl, konusu nedir? Sizin rolünüz nedir oradaki?
Eee, ben öğretmeni oynuyorum. İngilizce öğretmeniyim. Eee, bir hikaye, bir okulda geçiyor. Ben okulda, okulda geçiyor.
Devlet okulunda yani. Bir normal lise mi?
Evet, evet, bir öğretmen hikayesi. Eee, Elif öğretmen var. Çok idealist bir öğretmen ve, eee, öğrencilerin başına gelen, özellikle kız öğrencilerin başına gelen, eee, işte bazı olaylarla alakalı, eee, işte onların hayatlarına dokunuyor ve, eee, aslında güzel bir sosyal sorumluluk projesi gibi de aynı zamanda.
Yani bir öğretici yönü de var yani günümüz.
Tabii tabii. Eee, kadına şiddete bayağı bir farkındalık getiriyor. Ben de biraz fikir ayrılıkları, ben de biraz fikir ayrılıkları yaşıyorum Elif öğretmenle. Eee, işte benim nişanlım, eee, da idealist bir öğretmen.
Ne gibi?
Onlar işbirliği yapıyorlar öğrenciler için. Ben biraz bunu işte farklı algılıyorum falan. Eee, kıskanıyorum. Öyle.
Ha, başka bir öğretmen var dizide.
Evet, evet.
Yani siz onunla beraber.
Evet, evet, nişanlım.
Onu, onu kim canlandırıyor?
Çağkan Çulha.
Yani hem de böyle bir şey de mi var yani böyle bir
Evet, evet, aşk hikayesi de var. Ama dizinin ana aksı, eee, işte kadına şiddet ve çocuk gelinler üzerine şu anda.
onunla ilgili ön bir çalışma, yani herkes biliyor toplumda e, bir sürü sorun var. Her sanatçı da değiniyor artık buna böyle sık sık. Politikacılar da e, kanunlar çıkartıyorlar. Yani bir sizin görüşünüz nedir yani? E, siz bir şey yaptınız mı? Ön araştırma yaptınız mı sorunlarla ilgili? Ne gibi sorunları var?
Tabii ki. Yani, e, bence bu, e, bu tarz sorunların bireysel olarak, e, bilinçlenmeyle çözüleceğine inanıyorum. Eğitimle. E, o yüzden, e, kız öğrencilerin eğitimine ağırlık verilmesini düşünüyorum.
Dizideki bir problem nedir mesela? Bir kızın başına ne gelebilir? Ne geliyor mesela?
E, henüz lise çağında, e, hani reşit olmamış bir öğrencinin, kız öğrencinin evlendirilmesi.
Ha, öyle değil mi? Yani günümüzde de bir e, şey var. Öğretici yönü var anladığımız kadarıyla.
Tabii ki, e, genç kızların ve bütün, e, genç insanların ruhuna dokunuyor ve bir farkındalık getiriyor. O yüzden çok kıymetli bir iş.
Sizin de bir korku filminiz de var yani. Her rolde oynuyorsunuz herhalde değil mi?
Evet, çok oldu korku filmi, on sene oldu galiba.
Yani onu zorlanıyor musunuz? Hiç böyle korkunç bir tipiniz yoktu o yüzden. <laughs> Yani zor oluyor mu sizin için? Korku, zor oldu mu bir korku filminde oynamak? Ya da hangisi hangi rolü daha iyi canlandırıyor?
Yani çok zor olmadı ama şey zor.
<laughs>
Şey zor tabii, eee, günün sonunda, hani, karşınızda, eee, korktuğunuz reel bir şey yok. O yüzden, eee, hani, oyunculuk adına farklı bir tarz.
Nasıl o korku filmindeki rolünüz neydi sizin? Oradaki rolünüz neydi?
Eee, bayağı oldu ya, on sene oldu.
Evet.
Siz oradan mı?
Evet, oradan soruyoruz işte yani.
<chuckles> Aynen. Aynen.
Unuttunuz yani, rolü unuttunuz.
Eee, orada da böyle mistik güçleri olan, emm, işte, böyle tarot açan, fal bakan filan, öyle diğer tarafla bağlantısı olan bir şey, rolüm vardı.
Yani İnsandınız yani. Başka bir yaratık değildiniz yani, değil mi?
Hayır, hayır.
<laughs> Aynen. Bir de bilinme, çok biliniyordur belki de hani bir dans kariyeriniz de var. Onu devam ettiriyor musunuz?
Evet. Ya, bu ara dans edemiyorum ama şey, eee, senelerdir, işte, son birkaç senedir flamenko yapıyordum. Bu dizi, emm, Antep'te olduğum için biraz uzak kaldım ama dans, hani, günün sonunda insanın kendi kendine evde bile yaptığı bir şey. Daha çok yoga yoga yapıyorum bugünlerde. İşte, hatta yogaya gideceğim şimdi.
Hiç böyle müzikal teklifi gelsin istemez misiniz? Çünkü dans da var. Bu şarkı, söz, söz, söz.
Ya, çok çok iyi olur, çok güzel olur, çok iyi olur.
Yani onu dans etmekte bildiğiniz için zorlanmazsınız diye düşünüyoruz yani.
Evet, zaten Azizname diye bir projem vardı, tiyatro oyunu. O hem, işte, danslı ve müzikli bir oyundu. Eee, yine o tarz, eee, projeler olsa çok güzel olur.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Size de sürekli böyle biraz fettan yönlü mü diyeyim, nasıl diyeyim, anlatı böyle roller geliyor galiba.
Evet, öyle. <chuckles> Nedense.
Geçmişteki dizide de öyleydi galiba, değil mi?
Evet, evet, orada da bir konağın gelini oynuyordum. Biraz, işte, tepki alan, işte, insanların gıcık olduğu, biraz patavatsız, ağzına, eee, geldiği gibi konuşan bir karakterdim. Eee, o yüzden insanlar çok şeyi merak ediyor, normalde de öyle biri misiniz diye. Eee, onun üstüne de şimdi bu, eee, Özlem karakteri de biraz eee, işte, canı sıkıldığında biraz, eee, başkalarının da canını sıkan bir karakter.
Evet.
Eee, böyle bir şey var açıkçası.
Aslında sizin en iyi canlandırdığını bildiğiniz rol hangisi yani? Size en yakıştığına inandığınız rol. En yakışacağına inandığınız rol.
Valla açıkçası ben bir oyuncu olarak her şeyi oynamaya çok açığım ama, eee, bu tarz karakterler, yani kötü karakter diye, hani, toplumun a adlandırdığı karakterler genellikle oynaması çok zevkli oluyor ve, eee, çok boyutlu yazılıyor. Eee, dolayısıyla çok fazla elinizde işlemek için materyal oluyor. Bir oyuncu için de çok güzel bir alan sağlıyor açıkçası.
Evet.
Tabii ki biraz, eee, tepki çekebiliyor ilk başlarda ama ben karakterlerimi genelde şey üzerinden kuruyorum, yani, bu insan bu noktaya nasıl geldi, geçmişinde ne yaşadı, onu ne tetikledi gibi düşünüyorum.
Kendinizde bir şeyler katıyorsunuz.
Evet, o yüzden de, eee, haklı sebepler, eee, üretiyorum kendimce. Hiçbir zaman tek boyutlu düşünmüyorum o yüzden.
Karşılaştığınız bir tepki oldu mu? Sokakta olsun, işte çevrenizde olsun.
Benim Adım Melek'te çok fazla oldu. Bayağı, işte, haber gönderiyorlardı, işte, eee, bayağı sıkıştıracağız onu falan filan diye.
Öyle mi?
Ama sonra o dediğim gibi o kadar tatlı bir yerden kurdum ki Onun haklı sebepleri olduğunu. Eee, çok sevdiler.
Kıyamadılar size. <laughs>
Hatta böyle ismi Kadriye'ydi, Kadriş oldu. Hâlâ şu anda da şey diyorlar yani, o kadar tatlı ki böyle seyircilerimiz, "Kadriş'in yeni dizisi." diyorlar. Hani Hande'nin yeni dizisi değil, Kadriş'in yeni dizisi. Bayağı böyle insanların, eee, zihnine kazındı. Eee, işte.
Antep'in mutfağı için ne diyeceksin? Son olarak onu soralım. Bir de baklavayı soralım.
Ya, baklava, eee, bir gün şey diyordum mesela, artık dikkat edeceğim, bu hafta dikkat edeceğim diyordum. Eee, işte yürüyerek otele gidiyorum mesela. Bütün baklavacıları tanıyorum, arkadaşlarım yani hepsi. Hepsi böyle geçerken ikram ediyor.
Baklavacılarla arkadaş mı oldunuz orada?
Tabii, tabii. Ya, hepsi arkada arkadaşımız. Yürürken böyle bir o ikram ediyor, bir o ikram ediyor filan, yiye yiye gidiyorsun hani. Eee, çok zordu kilo kontrolü yapmak orada. Yemekler zaten harika. Valla açıkçası, emm, normalde iki sene kaldıktan sonra insan şey diye düşünür ya, eee, uzun bir süre gitmem artık Antep'e filan. Ben, eee, bir boşluğum olsa da tekrar Antep'e bir ziyaret etsem diye içimden çok geçiyor. Çok özledim.
Ha,
Kaç kilo baklava yersiniz gidince onu soralım.
Valla baklavaya doydum. Hâlâ baklava yem yemiyorum yani. Çok düşkünlüğüm yok ama gidince bir yerim herhâlde.
Anladım.
özel hayat soralım bir de.
Buyurun.
<chuckles> Var mı hayatınızda birisi?
Hayatımda biri yok. Şey, eee, iş, iş, iş. <laughs>
Bir kedim var. Canlı bir hayvanınız var. Hayatında birisi olmayanın bir kedisi oluyor mesela.
Evet, evet.
Hayvanlarla aranız nasıl?
Hayvanlarla aram çok iyi. Kedim var.
Aa.
Eee, işte, işim var çok şükür. Arkadaşlarım var. Eee, şey, bilemedim şu an özel hayat konusunu. Keşke anlatabilsem size hikâyeler ama yok şu an hikâye.
Evet.
<laughs>
Bir iki. <chuckles>
Ankara'da orada mı doğdunuz büyüdünüz?
Evet, orada büyüdük.
İstanbul'a alıştınız herhalde şu anda.
Tabii on on iki sene oldu.
Artık buralısınız yani.
Artık buralıyım.
Peki vermek istediğiniz mesaj var mı?
Eee, valla ben de, eee, sizleri, eee, gördüğümde şunu diyeceğim günlere geçmek istiyorum. Evet, o konuyla ilgili bir şey anlatmak istemiyorum size. İlişkimle ilgili, özel hayatımla ilgili, eee, konuşmak istemiyorum diyeceğim günlere geçmek istiyorum. Şu an <laughs> gerçekten bir konu olmadığı için konuşamıyoruz. O günlere, eee, hızlıca, ay, el birliğiyle, el, nasıl olacak <laughs> hep birlikte.
İnşallah. El birliğiyle.
Ondan sonra ben, eee, ben de şunu söyleyeceğim, eee, kariyerimdeki, eee, günlere geçmek istiyorum. Arkadaşlar öyle bir şey olsa ilk sizin haberiniz olurdu zaten. Ben size arar söylerdim.
<laughs>
Kuzenim, yanımdaki kuzenim böyle kırık.
Yanımdaki kuzenim. Başka neler deniyor?
Arkadaşız.
Ben onların, eee, onları bir çalışalım da siz
Arkadaş, sadece arkadaşız.
Sadece arkadaşız.
sadece arkadaşız, iş, e, iş arkadaşıyız.
Samimi buluyor musunuz onları?
Yani bel belki de gerçekten öyle başlıyordur, sonra dönüşüyordur. Tabii kuzenlikten dönüşemez ama hani iş arkadaşlığı olarak başlıyordur, arkadaşlık olarak başlıyordur. Bilemem, bilmiyorum. Bilsem zaten ilişki <chuckles>
Peki diyelim ki o günler geldi diyelim. Bir star oldunuz yani. Zaten tanınıyorsunuz da hani böyle diyelim ki çok e, üst sınıflardasınız. Aynı tavırları yapar mısınız siz de yani mesela? Ya da o iş gereği midir o tavırları yapmak?
Hangi tavırlar?
Yani o sanatçıların yaptığı yani diyelim üst tabakadakiler. Sanatçılar.
Yani bilmem, çok değiştiriyor mu insanları?
Şöhret değiştirir mi acaba?
Bir de onu deneyimleyelim. Bakalım de, <chuckles> beni değiştiriyor mu? Beni neye değiştiriyor?
Hep şöhret olalım mı?
Neye dönüştürüyor?
<laughs>
Aynen. Hani şey vardır, Allah'ım beni parayla sına falan. Hani o gün ben neler diyorum arkadaşlar. <laughs>
Neyse biz onu yanlış yerleri keseriz.
Yani şey, evet şeyi kesmeyelim de iyi oldu o şey.
Evet, evet, evet.
Allah'ım şey, e, hayır, hayır ne, ne dedim?
O günlere gelelim.
E, arkadaşlar öyle bir şey olsa ilk sizin haberiniz olur. <chuckles>
Öyle bir şey olsun da haberimiz olsun diyelim biz de. Size teşekkür edelim.
Ben size teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. İyi ki karşılaştık.
Sağ olun, teşekkürler.